Turkuaz TV'den iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Ben sunucunuz Berna Ersözoğlu. Yine bir salı akşamında beraberiz. 20. Yayın dönemimizin son canlı programıyla karşınızdayız. Hatırlayacağınız gibi 2021 yılında yine bir salı akşamı 14 Eylül tarihinde ilk kez YouTube üzerinden sizlere merhaba demiş ve canlı yayınlarımızı başlatmıştık. Ve bugün itibariyle Turkuaz TV olarak 2021-2022 yayın dönemimizin sonuna geldik. Yayın dönemimiz boyunca her salı akşamı YouTube kanalımız üzerinden ve her cumartesi günü de Kanada genelinde Omni 2 kanalından toplumumuzun Kanada'daki Türkçe sesi olmaya çalıştık. Yaz döneminde, yani önümüzdeki 3 ay boyunca ise tekrar programlarla Omni 2 kanalında yine karşınızda olacağız. Bu son programımızda ise yine bir etkinlik haberini sizlerle paylaşacağız. Toplumumuzun önemli sivil toplum kuruluşlarından olan TEPAC tarafından düzenlenen bir etkinliğe kameramızı uzatacağız. Atölye ziyaretlerinde bu hafta yine özel bir konuğumuz var. Sanatçı Devrim Erbil'le yaptığımız özel bir söyleşiyi ekranlarınıza getireceğiz. Ve her hafta olduğu gibi bu programımızda da Kanada'dan seçtiğimiz önemli başlıklar programımızda yer alacak. Ve başlıyoruz. İlk haberimiz Kanada gündeminden. Ontario eyalet seçimlerine 8 gün kaldı. Seçmen 43 eyalet parlamentosunu belirlemek için haftaya Perşembe günü eyalet genelinde oy kullanacak. Olağan şartlarda 4 yılda bir yapılan eyalet seçiminde seçmenler meclisin 124 üyesini belirliyor. 63 koltuk kazanan ve çoğunluğu alan parti hem eyalet başbakanını belirliyor hem de eyalet meclisinde söz sahibi oluyor. Seçim günü sabah saat 9'dan akşam saat 9'a kadar oy verilebilecek. Siz de Ontario'da ikamet ediyorsanız 2 Haziran'da yapılacak seçimde oyunuzu kullanmayı unutmayın.
Değerli izleyiciler, biliyorsunuz Kanada hem Türkiye hem dünya medyasında soğuk hava durumu veya uzun süre yerden kalkmayan kar yağışlarıyla haber olur ve konuşulur. Gündem yine hava durumu ama bu kez başlık kar veya buz değil, fırtına. Geçen hafta Mayıs ayının neredeyse sonunda özellikle Ontario ve Quebec'te çok şiddetli bir fırtına etkili oldu ve hayatı olumsuz etkiledi. Bu şiddetli fırtına sonucu gelen ilk bilgilere göre 8 kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi de yaralandı. Hızı saatte 132 kilometreye ulaşan fırtına, can kayıplarının yanı sıra maddi zarara da sebep oldu. Fırtınanın etkili olduğu bölgelerde pek çok evin zarar gördüğü, pek çok ağacın ve elektrik direğinin devrildiği belirtildi. Hydro Ottawa'dan dün yapılan açıklamada dün itibariyle halen 200 bin kişiye elektrik ulaştırılamadığı söylendi. Aynı açıklamada Ottawa genelinde durumun 1998 yılındaki buz fırtınası ve 2018 yılındaki tornadodan daha kötü olduğu belirtildi. Ontario ve Quebec eyaletlerinde bazı kasabalarda olağanüstü hal ilan edilirken, Mayıs'ta yaşanan bu fırtınanın etkisiyle iki eyalet genelinde yaklaşık 1 milyon kişi elektriksiz kaldı. Kanada'daki toplumumuzun önemli sivil toplum kuruluşlarından olan TEPAC yeni bir etkinlik serisi düzenlemeye başladı. TEPAC Talks. İlki geçen hafta Cuma akşamı gerçekleşen etkinlikte çok kıymetli bir konuşmacı sahne aldı. Toronto Metropolitan University'den Profesör Doktor Doğan Tırtıroğlu. 3 ayda bir çarpıcı konular ve özgün kimliklerle toplumumuzu bir araya getirmeyi hedefleyen TEPAC Talks'un ilk konu başlığı Sümerlerden Yarınlara oldu. Profesör Doktor Doğan Tırtıroğlu'nun bu sunumu Ted Rogers Business School'da gerçekleşti. Turkuaz TV olarak bu etkinliği sizler için yerinden izledik. Kamera Birgi Ürgenalp.
Gözünü kapatıyor. O zaman da
Elimizde çok fazla fırsat ve değer var. Bütün bunları gerçek hayata indirgemek ve bunu paylaşmak gibi bir umutla tekrar bir yolculuğa çıkıyoruz aslında. Biraz önce söylediğim gibi Toronto'yu da aşan, bütün Kanada'yı kapsayan sağlıklı, verimli ve güzel ilişkilerle mutlu olduğumuz bir dünya yaratabilmek, burada bir dünya yaratabilmek üzere hep beraber tekrar bir yola çıkmayı ümit ediyoruz. Ne kadar beraber olursak, ne kadar bunu paylaşabilirsek o kadar güzel şeyler olacak diye umuyoruz. Çok teşekkürler.
Araştırmalarıyla akademik bilgi dağarcığına yaptığı katkılardan dolayı 2008'den bu yana ABD'de bulunan Homer Hoyt Institute'un seçilmiş üyelerinden birisidir. Ayrıca 2010'lu yılların başından bu yana ODTÜ Uygulamalı Matematik Enstitüsü ile bağlantılı öğretim üyesi olarak ilişkilerini de devam ettirmektedir. Demli çay içmeyi, derin dost sohbetlerini, fotoğraf çekmeyi ve doğayla iç içe olan seyahatleri sever. Evet, hocamızı davet ediyoruz konuşması için.
Valla Serhat Bey'in güzel sohbetinden sonra, Sibel'in tanıtımından sonra umarım sıkılmazsınız. Ben akademisyenim. Genellikle kötü bir huyumuz vardır. Uzun tutarız konuşmalarımızı ve sıkıcı bir noktaya gidebiliriz. Umarım sıkmam sizleri. Evet, konumuz Sümerlerden yarınlara. Sevgili Sibel benden böyle bir konuşma yapmamı istediğinde konu kendiliğinden çıktı geldi aslında. Yani herhangi bir şekilde uzun uzun düşünmeye gerek kalmadı. Çünkü çok uzun bir süredir Sümerler ve kadim kültürler üzerine okuyan, bir şeyler öğrenmeye çalışan, bir parçada akademik bir şeyler yapmaya da zaman içerisinde düşünen birisiyim. Yarınlar zaten hepimizin ortak paydası, ortak bir anlamda kaygısı. Ama göreceğiniz gibi <clears throat> ta Sümerlerden bugünlere ve yarınlara gidecek süreç içerisinde insanlar ve insanlık olarak bir sürü şeyi ortak olarak yapmışız. O paydayı burada tartışmak, o paydayı gözlerinizin önüne bir şekilde sunmak istiyorum. Amacım bu. Öncelikle hoş geldiniz tekrar ve iyi akşamlar dileyim. Beni buraya davet eden TEPAC grubuna, özellikle arkadaşım sevgili Sibel Coşkuner'e, bu sohbet ve sunum olanağını yarattıkları ve sizlere de katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi benim profesyonel kariyerim 1991'den bugüne kadar tamamen akademisyen olarak geçmiş durumda. O yüzden öğrenmek, araştırma yapmak ve ders vermek çoğunlukla da kendi odama kapanmakla geçmiş bir yaşantı aslında. İçinizde akademisyen olanlar var biliyorum. Bunu bilirler. O yüzden detaya çok önem veren insanlarız akademisyenler olarak. Bundan korkum şu, belki bazılarınıza lezzetli bir sunum gelir, <laughs> belki bazılarınıza lezzetsiz bir sunum gelebilir. Affola eğer lezzetsiz bulursanız, amacım sizleri yormak değil, tam tersine değişik birkaç konuyu bir araya getirerek belki hiç düşünmediğiniz şeylerin birbirleriyle bağlantılarını, örtüştüğü noktaları yakalamanızı sağlamak. Onu zaten vurguladım, yani bir gün 24 saat.
Evet.
Bu. Yani teknoloji olsun olmasın, şu olsun bu olsun olmasın, 24 saat yaşıyoruz. Yani gerçi 24 saat olduğunu da biz söylüyoruz bu arada. Dolayısıyla öyle bir şey var mı yok mu? Yani bunlar hep göreceli şeyler. Hani biz bunları mutlak olarak alıyoruz, 24 saattir diyoruz ama o 24 saati de bir şekilde oturmuş çalışmışız, kendimiz koymuşuz yani ayları vesaireleri, değil mi? İlla ki öyle olması da gerekmiyor. Yani isterseniz oturup matematiksel olarak bir günü 13 saat üzerinden de tanımlayabilirsiniz istiyorsanız farklı şekillerde.
Ya da Serhat abi bugün gerçekten akaplar gelecek. 2010'un nasıl hakimiyet dersiniz tsunami'den.
Peki.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Doğan hocamıza.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet. Bizi burada tutuyoruz. Evet, gerçekten hem ufkumuz açıldı hem kafamız karıştı. Ben şimdi neye yatırım yapayım bilemiyorum. Ama network yaparken sohbet edeceğiz. Doğan Hoca da bize özel, özel fikirlerini söyleyecek eminim, yatırım tüyolarını. Şimdi Başkanımız Nedim Bey'i buraya rica ediyoruz. Teşekkür sertifikalarını vermek üzere. Gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Nedim Bey, verebilir sertifikamızı. Sponsorlarımıza geçelim.
Gözünü kapatıyor. O zaman da.
Sırada atölye ziyaretleri var. Arkadaşımız Ayşegül Birol'un bu haftaki konuğu 62. sanat yılını geride bırakan ressam Devrim Erbil. Bedri Rahmi'nin öğrencisi, Soyutçu Yediler ve Mavi Grubun kurucusu olan, ismi İstanbul Resim Heykel Müzesi ve Çağdaş Ressamlar Derneği ile sıkça anılan ve 1991 yılında Devlet Sanatçısı unvanıyla onurlandırılan Profesör Doktor Devrim Erbil bu hafta Turkuaz TV'de atölye ziyaretlerinin özel konuğu. Kamera Cüneyt Birol.
Kendimi şöyle tanıtayım. Yani benim hayatımı bana sorsalardı bölünmüş hayatlar <laughs> derdim. Çünkü o kadar çok farklı işlerle uğraştım. Ama onların bir temeli vardı. O temel sanattı. Sanatın, görsel sanatların, hatta resmin bir gönüllüsü, bir neferi olarak bütün hayatımı sanata adadım. Yani ben bir ressamım. Bir ressam sorumluluğu içinde, ülkemin koşulları içinde neler yapmamı gerektiğini düşünüp onları yapmaya çalıştım.
Sanatımın temel ilkesi de mutluluğa dayanıyor. İşte hayatta mutluluktan daha başka <laughs> önemli bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. O yüzden insanlara mutluluk, yaşam sevinci vermek istiyorum. Resimlerimle, resimlerimin renkleriyle, temalarıyla bu duyguları uyandırmak ve işte buradan dünyadan gelip geçerken yani bir ışıklı, renkli bir dünyaya onları yakın saymak gibi bir amacım var. Bu hem sanatımın özeti hem de benim yaşam gerçeğim. Ben diyorum ki benim resmim üzerinde şöyle biraz durup derin bir nefes alsınlar. Bu bir mutluluk nefesi olsun. İşte dünyanın güzelliğini hissetsinler, güzel, daha da güzel olabileceğini, sıkıntılarından kurtulsunlar ve böyle derin bir iç çekerek, beni düşünerek ya da o resmin verdiği heyecanı düşünerek yaşama daha güzel baksınlar istiyorum. O yüzden ben mesela büyük resmi çok seviyorum. Yani tuval olarak da büyüyebilir ama bir dış cephede bir mozaik olur, seramik olur, vitray olur ki onlar hem zamana dayanıklıdır hem aynı anda 300-500 kişiyi değişik zamanlarda da yüzlerce, binlerce, on binlerce artık sınırsız insana seslenmiş olmakta. Onların ilgisini çekmek, yoğunlaşmasını sağlamak ve ondan sonra da yani sanatımın gücü oranında mutlu etmekti. Sonra sanat yayılsın ve kökleşsin istiyorum. Bunun için konferanslar verdim. Yani bunları çekinmeden söyleyeceğim. Yani Türkiye'de Güzel Sanatlar Fakültelerinde, eğitim fakültelerinde, mimarlık fakültelerinde uzun yıllar sanatı anlattım, sevdirmeye çalıştım. Çünkü oradaki severek gelmiş çocuklar vardı ama benim dilimle, gözümle, tecrübelerimle onlara sanatı, sanatın gerekliliğini anlatmaya çalıştım. Bir sanatçının bu değişik tekniklerle uğraşması, daha geniş kitleye hitap etmesi, sinemayla, işte televizyonla ününün yayılması şansına sahip oldum. Siz verdiğiniz sürece insanlar da size veriyorlar. Emeğinizi doğaya veriyorsunuz, doğa size veriyor, insana veriyorsunuz, çocuğa veriyorsunuz. Ben bu kalıcılığın, yaygınlaşmanın gerekli olduğunu inanıyorum. Ve bu yüzden bir vakıf kurdum. Eğitim, Kültür ve Sanat Vakfı. Özellikle orada çocuklar için filmler yapıyoruz. İnsanı etkileyen neler var diye düşünmek gerekirse, doğa bunların başında geliyor. İster istemez her aşamasında, her görünüşünde, her ikliminde, her gün batışında, her gün sıcaklığını hissettiğinizde, soğukluğunu hissettiğinizde daima içindesiniz, daima yaşıyorsunuz. Doğanın Etkilememesi mümkün değil. Onun varlıklarının bir kuş, işte benim burada bile şeylerim var, kuşlarım var. Gidiyorlar sonbaharda, ilkbaharda geliyorlar, burada yavru yapıyorlar. Tekrar 3 senedir bu böyle oluyor. Ondan sonra bir martının kanatlarını suya değirerek boğazdan uçmasını, bir balığı, bir size çok sıcak gelen bir yüzü, bir anlamlı bakışı sevmemek mümkün değil. Mutluluğa erişecek her yol benim sanatımın içinden geçiyor. Yani sanat sadece kendi sınırlarının içinde kalmadığı, daha diğer sanat dallarıyla birleştiği zaman daha büyük bir etki verebilir. Bu nedenle Türkiye'de o eksik ama ben Bodrum'da bunun daha fazla olduğunu zannediyorum. Çünkü burada edebiyatçılar çoğu da tabii eğitim gördü ama yani başka mesleklere gittiler falan. Hep umutları yani şöyle bir emekli olayım, Bodrum'a <laughs> gideyim, resim yapayım oldu. O nedenle Bodrum'un böyle bir havası var, enerjisi bol ve kucaklıyor insanı. İşte ben de emekli olduktan sonra hemen gelecektim ama İstanbul'da işlerim ancak fırsat buldu. Buraya geldim, burasını aldım ve işte artık bundan sonra hep burada yaşamayı düşünüyorum. Buradaki bu Bodrum Sanat Günleri hem yeni bir proje hem sanatçıyla halkı birleştirmenin çok güzel bir ortaya konmuş olması ve gerçekleşmiş olması. Geçen yıl bu projenin ilk gününde yani işte burada halkla, sanatseverlerle beraber olduk. Çünkü bu başka türlü, ben yani hadi konferansımda karşılaşıyorum, sergime geliyorlar ama o başka, atölyesinde bir sanatçıyla karşılaşmak başka. Ben çok kimse sanatı sevsin, daha çok kimse uğraşsın istiyorum. Neden derseniz de benim inancım sanatın insanlar arasındaki bütün bu düşmanlığı, çatışmayı, savaşı yok edecek tek unsur olduğuna inanıyorum. İnsan insanları sevdikçe, doğayı sevdikçe, kuşları sevdikçe, çiçekleri sevdikçe bir insan bir insanı öldüremez. İnsanlar hoşgörülü olmalı, saygılı olmalı ve barışçıl olmalı. Bunu da sanatın gerçekleştirdiğine inanıyorum. Ben buraya geldim, birçok sanatçı arkadaşla tanıştım, belediye başkanlarıyla konuştuk. Aydın insanlar var burada. Sanat bir yerde yeşerecekse Bodrum bu yeşermenin en güzel koşullarına sahip bir yer. Sadece Türk insanının, Türk ressamının değil, uluslararası bir boyuta kavuşmasının, Bodrum'un sanat yanıyla da tanıtılmasının ve insanların gelip burada yaşamasının, burada sanatçı evleri olmasının, sanatçı köyleri olmasının, bütün bunlar dünyanın birçok yerinde yapılıyor. Yani bugün her dünyada, uygar ülkelerde, gelişmiş ülkelerde hepsinde sanatın belli bir boyutta yer aldığını, müzeler olduğunu, çocuklara sanatla karşılaşma imkanlarının verildiğini biliyoruz. Ama daha Türkiye'de müze yeni anlaşılıyor. Sanat daha anlaşılmadı. Sanat işte şarkı, türkü ya da bir eğlence olarak alıyorlar. Sanatın değerlerine, ilkelerine uyan daha üst seviyede bütün insanları kapsayan bir boyuta gelmesinin gerekli olduğuna inanıyorum. Benim hayatımda sanattan başka bir şey yok. Yani müze yapıyorsam sanat için, konferans veriyorsam sanat için. 50 yılı aşkın hocalık hayatım var Mimar Sinan Üniversitesi'nde. Orası Türkiye'de sanatın daha esamesi okunmadığı zaman, mesela 60'lı yıllarda ben İspanya ihtisas için gittiğimde İstanbul'da 2-3 tane müze vardı, galeri. Madrid'de 200 küsür galeri vardı. Bu arttıkça, daha insanlar <laughs> güler yüzlü oldukça, sevgi dolu oldukça sanatın anlamı daha da iyi anlaşılacak. Benim hedefim bu sevgi halesini çoğaltmak, insanları kuşatmasını beklemek. Bunu da Bodrum'da gerçekleşmesi için sizlerin çabalarını çok saygıdeğer buluyorum. Zamanınızı veriyorsunuz, heyecanınızı veriyorsunuz ve çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Biz de her zaman sizlerin destekçisi olacağız.
Bu hafta hem programımızın hem de bu yayın dönemimizin sonuna geldik. 2021 yılının Eylül ayından bu yana canlı yayınlarla başladığımız ve bugüne kadar sürdürdüğümüz yayın dönemimiz bu hafta sona eriyor. Başta siz değerli izleyicilerimize, yayınlarımıza katılmış tüm konuklarımıza, misafirlerimize, Kanada'daki tüm derneklerimize ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Kanada'daki toplumumuza Turkuaz TV gönüllüleri olarak çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yaz yayın döneminde tekrar programlarımızla Omni 2 kanalında karşınızda olmaya devam edeceğiz. Öte yandan her an YouTube kanalımızda canlı yayınlarla sizlerle buluşabiliriz.
Hem eski yayınlarımıza ulaşmak hem yeni yayınlarımızdan anında haberdar olmak için bizi takip edebilirsiniz. Tüm bunlar için lütfen YouTube kanalımızı takip edin ve gelişmelerden anlık olarak haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi bize aktarmak, program yapmak ve nerede olursanız olun Turkuaz TV çatısı altında gönüllü olmak için bize ulaşabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz TV'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Değerli izleyiciler, sizlerin varlığı bizim için çok önemli. Sizler yanımızdaysanız hep beraber daha güçlüyüz. Seneye 21. yayın dönemimizde Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Turkuaz TV olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir yaz mevsimi diliyoruz. Hoşça kalın.